Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, FIFA iki bin on beş Ultimate Team New Season bölümüyle karşınızdayım. İlk bölüm olacak bu. E, ben bayağı bir oynadım arkadaşlar oyunu. Çok güzel bir kadrom var. yüz kimyalı. E, kalemizde Onur Kıvrak. Sol bekimiz Ramon Motta. Stoperlerimiz Bruno Alves ve Cheju. Sağ bekimiz Cavanda. Orta sahamız Mbia, Oğuzhan Özyakup ve Melo. E, forvetimiz Yusuf Erdoğan, Oscar Cardozo ve Ricardo Quaresma. Hmm, bakalım bunun şimdi kondisyonları yerinde değil mi? doksan yedi, doksan sekiz falan. Güzel. Yedeklerimizde kayıt falan var. Kayıtı şöyle alalım. Hı. Şimdi hemen geçelim oyunumuza. Yani sezon oyunu diyelim. Evet, beşinci klasmandayız arkadaşlar. Lig ikide beşinci klasmandayız ve yanlış yere girdim. Şöyle tıklayalım. Hı. Hiç inform oyuncum yok maalesef. F C Taco. Football Club Taco yani. Takımımın ismi. Güzel bence. Şöyle biraz şunu şuraya çekelim aynen. Burası güzel. Ben durdurayım. Geldim arkadaşlar. Evet. Şimdi Cardozo. Oscar Cardozo. Felipe Melo. Yusuf Erdoğan. Oscar Cardozo. Pasını verdi. Ricardo Quaresma. Quaresma. Quaresma sıyrıldı. Faul var tabii ki. Bruno Alves mi kullanıyor? Cardozo ne yapıyorsun? Ramon Motta, Felipe Melo, Oğuzhan Özyakup. Ya pasını ver. Felipe Melo. Felipe Melo aldı. Ramon Motta. Yusuf Erdoğan. Quaresma. Ya Quaresma be. Sana altı milyar verdim. Koçum. Ne yaptın sen? Ne biçim oynuyorsun? Ne biçim? Neyse Felipe Melo. Bruno Alves. Cardozo. Pasını verdi Oğuzhan Özyakup. Kaptırıyor. Quaresma aldı. Quaresma müthişsin. Quaresma bayılıyorum sana. Yani yine faul var. Aslında.
Vermiyor. Çeju. Çeju kaydı, hiçbir şey yok. Al sana. Kim? Ulan onu yeseydin bak. Tövbe tövbe. Adam biraz daha şeye doğru atsaymıştı gol olacaktı lan. Onur. Ne yapıyorsun oğlum? Ne biçim kalecisin? Hop kaydık ve aldık. Cardozo. Pasını verdi. Quaresma. Oğuzhan Özyakup. Cardozo vuramadı. Hocam faul. Faul ver. Faul. Çeju. Çeju koş. Ya Çeju. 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 Quaresma. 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 Koş. Oğuzhan Özyakup. Quaresma. Cardozo'ya bak. Bitirecek şimdi. Tam gol pozisyonuna gidiyorum, bitiriyor bak. Görüyor musun? Ve nasıl? Nasıl Cardozo? Mal. Lan elli yedi koşuyor. Cardozo. N B A. Aldı. Cardozo. Süper Doğan. Uuu, roket. Süper Doğan doksan koşuyor. Yusuf Erdoğan. Yusuf Erdoğan. Yusuf Erdoğan. Yusuf Erdoğan nereye atıyorsun? Ha, şeyle atması gerekmiyor mu? Ben şey yapmıştım. Neydi? S- Neydi onun adı lan? Ha, plase. Aa, plase gitti. Nasıl bu plase? Renault mu? Kalecinin adı Renault. <laughs> Neyse. Allah. Koş. N B A, N B A, N B A. N B A aldı Yusuf Erdoğan. Yusuf Erdoğan Cardozo'ya verdi. Cardozo koş Allah'ına, elli yedi koşuyorsun ya. Yusuf Erdoğan, N B A. Yusuf. Oğlum hiç bok yapamıyorsunuz ya. Ben size otuz yedi binlik şeyler verdim. Hepinizin değeri on iki milyar yapıyor. Şaka yaptım. otuz milyar vardır herhalde. Quaresma altı bin lira. Ramon Motta üç milyar.
Yani bulduğumu aldım. Hızlı aldım. Hiç arayıp bulmayacağım ama sekiz milyar falan para topladım. üç milyarlık. Hadi. Ulan. Oo, gol. Gol gol. <laughs> Kaleci kırmızı kart alacaktı. Abi nasıl bir gol? Nasıl bir gol? Cardozo. Ozan Yakup, Embiya. Cardozo, Oscar, Cardozo, Oscar. Yusuf Erdoğan, Erdoğan. Hocam faul yok mu? Faul ver. Suak eşek gibi koş. At gibi koşuyor. Quaresma müthiş pas. Bruno Alves. Yusuf Erdoğan oyuncu koşusunu başlat. Ozan Özyakup ve maç bitiyor. Kazanıyoruz. Sizler için daha gerçek bir ortam hazırlamakla meşgul olmuş oyuncu. Aa. Hı, kapalıymış arkadaşlar. Neyse biz bir maç yaptık. Bu da bölümümüzü bitirelim. Ee, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Şaka yapıyorum. <laughs> Abone olun.